Dostlarım selamlar, POPGAMES TV ekranlarından hepinize yeniden merhabalar. Ben Aycan. Bugün yeni bir seriye başlıyoruz. Daha öncesinde kanalda Call of Duty Modern Warfare 1 Remaster serimizi bitirdik. Şimdi ikincisine geldi. İlk oyunun sonrasını anlatan bir oyundan beraber sizlerleyim. Lafı çok fazla uzatmıyorum. Arkanıza yaslanın. Güzel bir macera, sıkı bir macera bizi bekliyor. Çay, çorba ne varsa alın. Bol aksiyonlu, bol çataralı çutaralı bir oyun olacağını düşünüyorum. Bana göre Call of Duty Modern Warfare serisi içerisinde yapılmış olan en iyi oyun, ikinci oyun. Bunun remasterını bulduk ve Türkçe yamayı da indirdim tgyama.com'dan. Buradan da kendilerine teşekkür ediyorum böyle bir yama hazırladıkları için bu video aracılığıyla. Dostlarım arkanıza yaslanın. Videomuz başlıyor. Kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi unutmayın dostlarım. Ben altyazı çalışıyor mu çalışmıyor mu diye önden girdim ama herhangi bir şekilde ilerleme yapmadım. Yeni oyun diyorum. Kaldığımız yerden ne bu? Hayır, rahatsız olmam canım ben. Ben neler gördüm. Tekrar sorma canım. Evet. Aksiyon başlıyor dostlar.
It's the FNG, sir.
What the hell kind of name is Soap?
على الخدع.
Nikolai's in hell right now. We're gonna walk him out. We take care of our friends. Zakhaev. Imran Zakhaev.
İmran Zikaev.
My son's blood on their hands.
Delta 1 X-ray, we have a missile launch. I repeat, we have a missile.
The more things change, the more they stay the same. Boundaries shift, new players step in, but power always finds a place to rest its head. We fought and bled alongside the Russians. We should have known they'd hate us for it. History is written by the victor, and here I am thinking we'd won. But you bring down one enemy and they find someone even worse to replace him. Locations change, the rationale, the objective. Yesterday's enemies are today's recruits. Train them to fight alongside you and pray they don't eventually decide to hate you for it too.
Evet dostlar, 5 yıl sonrasını oynuyoruz Joseph Allen ile.
Same shit, different day. You know what I'm looking for, Sergeant Foley. Keep your eyes open.
Got a new batch hitting the pit today, sir.
Joseph Allen, Ranger ekibi, Ateş Üstü Phoenix.
I'll send you the best I find.
Phoenix üstündeyiz. Ateş Üstü Phoenix. 5 yıl sonrası dostlar. Aynı tas aynı hamam. Birinci gün. Kıdemli Er Joseph Allen. 1. Tabur 75 koruyucu alayı Phoenix üstü.
Welcome to Pull the Trigger 101. Private Allen here is going to do a quick weapons demonstration to show you locals how it's done. No offense, but I see a lot of you guys firing from the hip and spraying bullets all over the range.
Yine mi bir atış talimatı?
You don't end up hitting the damn thing and it makes you look like an ass.
Ya oğlum ben bunları biliyorum lan. Birinci oyunu bitirdik de geldik oğlum.
Private Allen, show him what I'm talking about. Grab that weapon off the table and fire at the targets behind you.
He he canım he. Dur bakayım.
Turn around and fire at the targets. Don't aim at the sight yet. I'm trying to make a point here. Just fire from the hip. You see what I mean? He sprayed bullets
Ters bakış ne lan? He anladım.
all over the damn place. You've got to pick your target.
Yalnız ters bakış değildi arkadaşlar. Şu neydi ya? Options ekranına seçenekler ha. Kontroller. Şu sensitivity'yi nasıl biz Yo, ses, grafik. Grafikler de bu arada aktif aktif vurucu işareti devre dışı mı? Aktif olsun. Vallahi her şey ekstra arkadaşlar. Full yani. De kontrollerden dostlar. Şuradan sensitivity, eylemler, bakış.
Fare hassasiyeti 4 yap.
by aiming deliberately down your sights from a stable stance.
Ha, daha iyi oldu. Aynen.
Private Allen, show our friends here how the Rangers take down a target. Crouch first, then aim down your sight at the target. That's all there is to it. You want your targets to go down? You gotta aim down your sight.
Tamam, ayarlar daha güzel oldu.
Now, if your target is behind light cover, remember that certain weapons can penetrate and hit your target.
Gerçekten daha iyi oldu.
The private here will demonstrate. Last but not least, you need to know how to toss a frag grenade. Private Allen, pick up some frag grenades from the table. Toss the grenade down range to take out several targets at once.
Evet arkadaşlar. Evet çaylaklar. Duydum ki aranızda el bombası atmayı bilmeyen salaklar varmış. Şimdi siz salakları eğitmeye geldik. Ya hak deyip.
Good. Note that frags tend to roll on sloped surfaces, so think twice before tossing one uphill. All right. Thanks for the help, Private Allen. Now get over to the pit. General Shepherd wants to see you run the course.
Öyle mi canım? Sağ olasın.
All right. Who wants
Teğmen Shepherd beni görmek istiyormuş. Şu an arkadaşlar 33 FPS alıyorum ama grafikler en üst seviyede. Bu niye?
Hey, Private. Welcome back to the pit. Heard General Shepherd wants to pull a shooter from our unit for some special op.
Silah incelemek için 6'ya bas. Lan oğlum.
He's up there in observation.
Şarjör ver lan.
Okay, good. So you already got your sidearm.
Buradan mı gidiyoruz?
All right, try switching to your rifle.
Ana silah. Yan silah. Tamam canım, bir dakika.
Good. Now switch to your sidearm again. You see how fast that was? Remember, switching to your pistol's always faster than reloading. Well, smile for the cameras and don't miss. Shepherd's gonna be watching.
Evladım şu kapıyı açar mısın?
Best shooter gets to join the Prima Donna squad, if that's your thing.
Oh yeah.
Okay, head on in. Timer starts as soon as the first target pops.
Tamam, bu daha iyi. Tamam, iki tane silah olsun, boşver.
I don't know.
Ne oluyor lan, tövbeler olsun. Oğlum Teğmen Shepherd beni bekliyormuş da. Aa, ana. Siviller de varmış ya la bu işin içinde.
Papaz her zaman pilav yemez yeğenim. Tövbe bismillah. Ha, E'ye basıp şey atacak. Bak bunlar kalkacak. Ne oluyor lan?
You looked okay out there, but you still need some work. Okay, head upstairs and regroup with your team, or you can go back in when
Uzman değil canım. Asker olsun ya.
All right, head upstairs, regroup with the others.
All Hunter units, get to your victors. We're headed out.
Ne oluyor oğlum?
They blew the damn bridge. We gotta move. Everyone get to your vehicles. We're moving out.
Nereye gidiyorsun? Ben nereye bineceğim lan? Kaldık mı böyle? Ranger ekibi yolda canım. Profesör Doçent Doktor Joseph Allen geliyor canım benim.
We are the most powerful military force in the history of man.
Özgüveni kest.
Every fight is our fight. Because what happens over here matters over there. We don't get to sit one out. Learning to use the tools of modern warfare is the difference between the prospering of your people and utter destruction.
Arkadaşlar sizden ricam lütfen kanalıma abone olup videoları beğenip bildirim çanını aktif edin. Sizler için uğraşıyorum. Kanal daha iyi yerlere gelmesini istiyorsanız, böyle serilerin daha fazla kanalda bulunmasını istiyorsanız dostlarım lütfen abone olun.
We can't give you freedom. We can give you the know-how to acquire it.
Desteğiniz benim için çok önemli.
And that, my friends, is worth more than a whole army base of steel.
Abone sayım şu anda 113. Bu videodan sonra ilerleyen dönemlerde ne olur bilmiyorum.
Sure, it matters who's got the biggest stick, but it matters a hell of a lot more who's swinging it.
Ama ne olacaksa sizler sayesinde olacak dostlarım. Bu yüzden çok önemli dostlar. Desteğinizi esirgemeyin. Lütfen bir 3-5 saniye videoyu durdurup like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın dostlarım.
This is a time for heroes, a time for legends.
Çok sağ olun.
History is written by the victors.
Her şey sizin sayenizde.
Let's get to work.
Takım oyuncusu birinci gün. Kıdemli Er Joseph Allen. Kırmızı bölge Afganistan. Vay arkadaş. What happens?
Get up, Private Allen! Rangers lead the way!
General.
Move!
Yalnız size şöyle bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Grafikler gerçekten güzel görünüyor ha. Remastered'ın adı yani hakkını vermişler gibi. Kontrast vesaire falan çok iyi görünüyor ha. Baksanıza. Tamam, daha ileride de gördük belki de.
Hunter 2, keep up the pressure on those RPG teams.
Oğlum nerede lan bunlar?
Slayer gets hit, we're swimming, huh?
Bak merdivenden yukarı çıkartmıyor.
Allen, switch to the M203.
Bomba atar nerede?
Warlord, Warlord, this is Hunter 2-1, requesting airstrike at grid 252171.
Uç. İleri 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 takım ileri.
Target is a white 12-story apartment building.
What happens in Aksaray stay in Aksaray lan.
Hunter 2-1, this is Warlord.
Dur lan nerede bunlar?
Solid copy.
Ya hak.
Devil 1-1, flight is 2, F-15s online, stand by for relay. Hunter 2-1, this is Devil 1-1. Flight of 2 F-15s, time on station 15 miles, holding at 3 Sierra Northwest.
Tamam, indi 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 indi. Bunların bomba atarı nerede?
Holding area knife, carrying 2 JDAMs and 2 HONs, over.
Lan oğlum dur. Aranızda el bombası atmayı bilmeyen mallar var dedim de böyle mi konuştuyduk?
Standing by.
Up on the bridge!
Ha bir dakika lan, bunlar köprünün buradaymış oğlum.
Devil 1-1, target is a white 12-story apartment building at grid 252171. I need you to level that building. How copy, over?
Temizleyin köprünün üzerindeler, temizleyin temizleyin.
Rolling in now. Target acquired.
Avcı bir devam. Roger that.
Bridge complete. For Oscar Mike, move out. We're moving out! Get your ass back in the vehicle. For Oscar Mike, move it.
Bir dakika, yukarı mı çıkıyoruz canım? Hadi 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 hadi.
Let's move out.
Geride kimse bırakmayın. Geride kimse kaldı mı abi bizden? Yok. Devam ki. Devam ki. Devam ki. Hadi. Ekip dikkat. Hadi bakalım. Güzel başladı. Oo yeah, bana verdi mevzuatı.
Which building is it, sir? It's that tall one at 1 o'clock.
Hey, which building?
The one at 1 o'clock. Hey, Dave, which one is it? Is it the one on the left or the right?
The one on the left.
Hey, isn't this danger close for the task force?
Ha tamam, bundan bahsediyor.
Come on, since when does Shepard care about
Bir yönündeki diyor uzun bina dedi. Şimdi burada iki tane uzun bina var. Hangisi dedi bu? Oo yeah.
Oh, get some, baby! All right, we're Oscar Mike. Oh, look, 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 the building's going down. The network's gonna pay big for this one.
Hadi hadi hadi. Köprüyü düzdük. Gene müthiş bir Amerikan propagandasıyla baş başayız dostlar.
Hunter 2, breaking away.
Dünyayı kurtaran hep Amerika'dır.
Copy, Hunter 2.
Onlar hiç silah üretmez, mermi üretmez, savaş çıkarıp mermi ve silah satmaz.
All Hunter 2 victors, keep an eye out for civvies. We're not clear to engage unless they fire first.
Dünyayı hiç birbirine katmaz onlar. Amerika çok güzel bir memlekettir dostlar.
Scan the rooftops for hostiles. Stay frosty.
Siz bakmayın televizyonlarda insan haklarına tecavüz edilmiş gibi
You see anything?
I got nothing, dude.
gösterdiklerine. Onlar bir melektir.
This place is dead.
Overlord, Hunter 2-1. We're passing Tunnel Harvey. Cross Street Elizabeth. Roger that, Hunter 2-1. Proceed with caution.
All right, stay frosty, guys.
Her an saldırıya uğrayabiliriz. Çok sessiz.
This is the Wild West.
Çok sessiz.
I bet.
Bu beni bir de bunun üzerine boşuna oturtmadı abi.
Watch those alleys.
Covering.
Sivil vurma sakın.
3 foot mobiles, balcony, 12 o'clock. Probable militia.
Are they armed?
Negative. They're just watching us.
I bet they're scouting us.
Yeah, but that don't mean we can shoot him.
Ne oluyor lan?
I don't see Jack!
All Hunter Victor. This is Sergeant Foley.
Nereden geliyor?
Prepare to engage.
Hangi yön?
We're going in!
We're taking sniper fire from multiple directions.
This is it!
Tamam, karşıda gördüm.
We got a ton of contact.
Saat 11 yönünde.
Run back.
Saat 11 yönünde salla.
There they are! Light them up!
Saat 12 yönünde direkt karşımızdalar. Ne oluyor lan?
There's too many of them! Back up! Back up!
Kalari lan burası. Alayınıza gider, alayınıza isyan lan.
Slow down. We're getting strung out.
Ne oluyor lan? Tövbeler olsun. Ne oluyor oğlum? Vallahi düşman hiç önüme çıkana sıkarım reis. Ne oluyor oğlum? Kaptından. Ha, bizi bıraktılar. Lan sürünerek giden top. Ulan bir kalkarsam yerden ananı laciverte boyayacağım.
Is that
Tepede, çatıda.
They're moving around upstairs.
Ha, indi.
Get the hell away from those windows and secure the top floor. Move! Move!
Ne bu?
Get a flashbang in there.
Flashbang sallıyorum. Flashbang atıldı. Flashbang atıldı. El bombası sesi var. El bombası atıldı. Dışarıdalar, dışarıdalar, dışarıdalar. Camın oradalar. Hadi hadi hadi. İleri. Bir dakika. Ne gördüm lan?
Roger. Second floor window.
Oo, dur. Tupati may diyorum. Tamam, devam.
Hunter 2-1 to Hunter 2-3. I have eyes on the school. Over.
Okulun oradayız avcı bir.
Squad, on me. Let's go.
2-1, we are combat ineffective here. We are taking heavy fire from the school. Can you assist?
Anlaşıldı.
Over.
Keep it together, 2-3. We're on the way.
Destek ekibi yolda, geldik geldik geldik. Okulun oradayız dostlar. O zaman Hacı Bekir diyorum. El bombası.
Now watch it! Last one on the right.
Hunter 2-3. Hunter 2-1.
Sınıfın içindeler.
Heavy resistance.
O zaman alın bunu deneyin. Hacı Bekir yine. Kucağında kucağında.
Sınıf temiz, sınıf temiz. Tekrarlıyorum, sınıf temiz. El bombası atıldı. Pozisyon alın. Önden gidiyorum, pozisyon al.
Keep moving! We need to take the heat off of Hunter 2-3.
İlerlemeye devam et. Baskıyı kırmamız lazım. Hadi millet, hadi millet. Sağ taraf temiz. Soldan ilerleyeceğiz.
Copy. Second floor window on the left.
Tamam, buraya kadar iyi ilerledik. Tamam. Bunlar nereden sıkıyor ben? Ben şimdi gördüm. Yalnız grafikler gerçekten güzel duruyor ha.
Yeah, I'm cutting through history class now.
Müthiş değil ama kötü de değil.
Roger that.
Yani şunca yıl geçmiş oynatır yani hala.
Hunter 2-1, this is Hunter 2-3.
Ki bu türde oynayabileceğiniz en iyi oyunlardan biri zaten Call of Duty.
Thanks for the assist. We're leaving over.
Roger that, 2-3.
Battlefield da iyidir de yani bir Call of Duty değil tabii ki. Call of Duty her zaman daha iyidir. Ya hak!
Your fire.
Koruma ateşi! Dolduruyorum.
I think I saw one running in that classroom.
Şarjör geçiş yapıyorum. Etrafa bakarak gideceğiz. Yakaladım. İndirdim komutanım onu.
Hunter 2-1 actual to Overlord.
Anlaşıldı. Avcı birden Overload'a
Hunter 2-1 actual, this is Overlord. Send traffic.
The school is secure and hostiles are withdrawing from the area. We're just mopping up now.
Solid copy, Hunter 2-1 actual.
istihbarat belgesi alındı.
Proceed with caution to the rally point. EPWs may still be in the area, over.
Roger that, Overlord. Thanks for the tip. Out. Squad, watch for enemy stragglers. Let's get to that rally point.
Anlaşıldı. Şu an buradan gelebilirler ha. Bak bir dakika, bizi buraya...
Shield, moving.
Dikkat dikkat. Çatılara dikkat millet.
I see movement.
Direniş görürseniz saldırın. Acımayın, indirin. Nerede göremiyorum.
Roger, tracking target.
İçeride. O zaman ya hak diyorum, al.
Grenade, get out of there!
El bombası.
Contact northwest.
Halen burada. Bu araba patlayacak abi. Lan sığır, araba patlayacak.
Tamam, şimdi gidebilirim. Ne oluyor lan? Tövbe bismillah. Lan Allah'ım ya Rabbim. Tövbeler olsun. Bir dakika, buralardan çıkabilirler. Hadi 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 hadi. Temiz ilerleyin. Kimse geride kalmayacak.
Get the wounded to the shock trauma unit. Use my helicopter. Gentlemen, good work on taking the town. Private Allen, you'll be taking orders from me from now on. I'll brief you on the chopper. Let's go.
Anlaşıldı. Helikopter nerede lan? İşte şu ara sahne geçişleri keşke olmasaymış ya. Tabi o dönemlerde böyleydi. Oyunu anlatabilmek için aynı zamanda hem yükleme sekansı kullanarak oyunu anlatıyor falan. O arada oyun yükleniyor. Briefing verirken oyun yükleniyor.
So how do I look?
Like one of the bad guys. Perfect for your undercover assignment.
So Makarov is the prize.
Makarov's no prize. He's a whore, a mad dog killer for the highest bidder. Just remember your new identity. It'll keep you alive. Welcome to the 141, best hand-picked group of warriors on the planet.
It's an honor, sir. When do I meet the rest of the team?
They're on a mission recovering a downed ACS module behind enemy lines.
Their feet wet?
Imagine they're just about freezing right now.
Soap MacTavish. Ohannes. MiG 20, MiG 29 muydu?
Break's over, Butch. Let's go.
Kaçtı lan o? Of diyorum. Uçurum. İkinci gün. Evet dostlarım, bu bölümlük buraya kadar diyelim. Bir sonraki bölüm kaldığımız yerden devam edeceğiz. Ben parça parça koymak istiyorum. Bölüm bölüm koymak istiyorum bunları. Hem izlemesi de daha güzel olur. Hem de video kayıtları da hasar almamış oluyor bu şekilde. Çünkü kopmalar, donmalar bazen ender de olsa olabiliyor. O yüzden bölümlere güven almak adına dostlar böyle bir karar aldım. Hem daha güzel oluyor, Kısa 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 oluyor. Daha güzel izleniyor. Hem de daha böyle seri olarak daha böyle çok olmuş oluyor. Güzel olmuş oluyor. Sizlere daha iyi sunmuş oluyoruz dostlarım. O yüzden bu bölümlük buraya kadar diyelim. Bir sonraki bölüm kaldığımız yerden devam edeceğiz dostlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın. Benimle kalın. PopGames'te kalın dostlarım. Bir sonraki bölüm görüşmek üzere dostlarım. Hoşça kalın. Ama kanala abone olmayı lütfen unutmayın dostlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın dostlar.